Yapmaya çalışıyorsun Samira? Yüzüme bak. Yüzüme bak. Ne oluyor sana? Sen bu halin niye böyle? Ben sana yap dedim mi? Yüzüme bak. Gözüme bak. Ben gülüyor muyum? Ha? Ben gülüyor muyum? Tipsiz. Maymun olmuşsun sen ha.
Hayır.
Evet.
Anne hayır.
Ne olmuşsun? Eşek kim?
Ben.
Sen nesin? Nesin sen? Bir gözüm.
Eşek.
Eşek.
Evet.
Eşek olduğunu kabul ediyorsun. Ha?
Evet.
Sen bir daha bunu yapacak mısın?
Hayır.
Yapacak mısın bir daha? Ben sana defalarca yapma demedim mi? Ha? Niye benden izinsiz kullanıyorsun? Niye? Niye benim haberim olmadan benim eşyalarımı alıyorsun? Hayır, bir daha yapmayacaksın sen. Senin yaşın ne? He? Cevap ver bana.
Abi.
Senin yaşın ne? Kaç yaşındasın sen? 2.
Evet.
2 yaşındakiler bunu yapar mı?
Evet.
Yalan söyleme.
Evet.
Hayır.
Ben yapabilir miyim? Ben yapayım çünkü.
Sen de yapamazsın.
Yapabilirim.
Hayır, yapamazsın.
Yapabilirim.
Neden söyle bana?
Nedeni aldığı çünkü.
Abla olduğun diye her şey yapmak zorunda değilsin sen.
Her şey yapmak zorundayım.
Senin kardeşine örnek olman lazım.
Sana bak ben ablayım.
Ne?
İşte boş versene bakıyorsun.